Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün o çok beklenen PUBG Mobile videosunu çekeceğim. Arkadaşlar bu videoya 3-4 like gelirse yeni video gelecek. Arkadaşlar Kerem'i bulamadım. Kerem'i bulduğum anda kışkırtmayı yapacağım. Arkadaşlar bu arada girene kadar sizi bekletmeyeceğim. Girdiğinde orada görüşürüz. Hadi. Evet arkadaşlar, şu anda giriyor. Girişimizi yapıyoruz. Arkadaşlar bir el tekli Erangel oynayacağım. Bakın arkadaşlar, hesap bu. Böyle bir hesap. Silah desenleri desen var. Danslarım böyle arkadaşlar. Tamamdır. Her şeyim hazır olduğuna göre. Arkadaşlar bu arada şöyle neydi onda bakın. Malzeme sandığı kuponlarını biriktiriyorum. Bunları bir videoda açacağım. O videoda gelecek yakında. Evet arkadaşlar, hemen bu arada arkadaşlar taçım taç 5. Hemen tekli oynayacağız. Ne oynayalım? Aynen, Erangel, let's go. Bu arada arkadaşlar beni arkadaş eklemek istiyorsanız şu anda sol üstte ID'mi görebilirsiniz. 512 269 678 63. Arkadaşlar böyle ID'm, isteyenler beni ekleyebilir. Hadi let's go. Evet arkadaşlar, girişimizi yaptık. Oğlum ne diyorlar lan? Arkadaşlar ben bu bölümde direkt rush atmayacağım. Yani doyasıya oynayacağım. O yüzden nereye atlayalım? Nereye atlayak? Diyorum ki bir Pochinki'mizi yapalım la. Heh. Aynen arkadaşlar, bir Pochinki'ye atlayalım. Gelen ister gelsinler, isteyen gelmesin arkadaşlar. Atla Pochinki'ye kanka. Atladığımızda şu ses olayını bir kısacağım. Bakalım nasıl geçecek? Nasıl geçecek? Evet arkadaşlar. Gelen bir kişi, iki kişi, üç kişi. 3'se alırız ya. 3'se alırız. Daha. Daha bak daha. 5, 6, 7, 8 kişi gelseydi keşke. Yani çok az kişi geldi arkadaşlar. Ya Pochinki ya burası. Pochinki yani niye kimse gelmez ki? Onu anlamadım.
Evet, evet, evet. Hayır, olmadı. Çatıya indik. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. M47 mutant. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Silahımı da almadım, silahımı da almadım. Bekleyin. Bekleyin. An bekleyin. Kimse kimseyi öldürmesin. Ve size emrediyorum. Kimse kimseyi öldürmesin. Kimse kimseyi öldürmesin. Lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Bekleyin ya kanka. Bekleyin diyoruz. Abi ya var ya. Arkadaşlar lütfen beni 1000 abone ve 4000 aboneye arkadaşlar. 1000 aboneye lütfen arkadaşlar. 1000 abone taşırsanız daha kaliteli içerikler çekeceğim. Çünkü arkadaşlar 1000 aboneye ulaşırsam yeni tablet alacağım. Onu da kasmaz diye umuyorum. Kasmazsa zaten arkadaşlar daha kaliteli içerikler sunacağım sizlere. O yüzden aşağıdan abone olmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Hadi bakayım. Bak adam ol. Pompalıyla geliyordun. Abi. Anne karşıma çıkınca benim de ödüm koptu zaten. Bot sıkıyor yani. Bu arada arkadaşlar hassasiyetlerde mi sıkıntı vardı anlamadım. Niye öyle bir şey oldu? He bot. Bir sen eksiktin değil mi? Niye? Bak bak bot. Bana kafa mı tutuyorsun oğlum? Lan loot'a niye bakıyor? <laughs> Arkadaşlar bot kafayı yedi. Loot'a bakıyor. Abi loot'um benim zaten. Gel buraya. Neredesin abi? Bak bu muydu? O kadar arkadaşlar levyeyle falan öldürmeyeceğim. Çünkü hava atanları gördük. Yani hava atanların yarısı ölüyor. İşte diyor gel işte ben seni vurmuyorum falan diyor. Ölüyor arkadaşlar. Şimdi. Evet. O değil var ya, o adamın öldürdüğümüzün var ya şey Royal Pass'ı vardı. Şimdi şunu at. Şunu at. Bir dakika. Şunu al. Şunu at. Şunu şu kalsın.
Şunu at. Şunu at. Tamam. Bir dakika ama şunu alalım. Arkadaşlar bu biraz uzun bir video olacak. O yüzden artık ne işiniz varsa çay mı içeceksiniz? Çayınızı alın gelin. Çünkü bu video keyifli bir video olacak. Şimdiden like'larınızı ve abonelerinizi alsın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada böyle iyiye gidersek yani izleyicilerin %27'si kanala abone. Diğer kalanlara abone olmuyor. Onların da canı sağ olsun. Ama arkadaşlar aşağıdan bir like atıp abone olmayı unutmayınız lütfen. Arkadaşlar 20 aboneye gelince bir sürprizim olacak. Onu söyleyeyim. 20 abonede sürpriz arkadaşlar. Bu video kaç dakika olacak? Uzun olacak. Evet. Ya kimse gelmiyor. Ara arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Bu taktiği Metin'den öğrendikle gelin. Evet. Pochinki'de adam olsaydı kesinlikle gelirdi arkadaşlar. Pochinki boş. Pochinki niye boş? Kim ne ara temizledi ya? Bakın patlatırım abi bak. Kendimi patlatırım. Dolaşıyorum lan. Getir lan geliyor. White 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 kardeşim. Nereden sıkıyorsun? Bot olamazsın herhalde değil mi? Oğlum ne oluyor? Erkan bu bir pasta. Evet.
Sağır ettim adamı. Ne ses kasabilir ne bir şey. Bak kanka bir bombam kaldı. Bak araçla geliyor. Oha. Oğlum ben Cumhurbaşkanı mıyım lan böyle saldırıyorsunuz? Gel lan. Oğlum senden korkan senin gibi lan. Abi tamam abi gelme abi abi. Lütfen. Bak. Oğlum karşı evde misin? Abi çattık. Lan ölürsem de ölürüm, bu ne? Yoksa kafayı yiyeceğim. Bak bu turuncu evde değilse ben bir şey bilmiyorum, bak iyi. Ana kuzusuna bak, ana kuzusuna. Lan aşağı gitti. Nasıl? E abi? Ben şimdi ölmedim mi? Aa bak o yine aynı şekilde gösterse var ya alırım ben. Lan hayır hayır. Nasıl olabilir ya böyle bir şey? Lan neredeydi bu? Lan! Abi neredeydi? Ya arkadaşlar ya. Bakın 1000 aboneye arkadaşlar beni bir taşıyın. Bakın 1000 aboneyi taşıyın. Ben kendime yeni bir cihaz alayım böyle kasmayan. Ben bu adamın içinden geçmez miyim arkadaşlar? Tümü var mı? Alo. Turkish bro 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 bro. Turkish Turkish Turkish.
Yok, adamda ses mes yok. KD'sine bakalım be. KD'si 2 güzel yani, benden iyi. Aga aga be. Güzel maçtı. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Yanına çıkan videolara tıklayarak yeni videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.